Refakatsiz kalan, anne babasını, akrabalarını kaybeden, ortada kalan çocuklarımızla ilgili çok ciddi sorunlar var. Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası Eğitim Sen yaptığı basın açıklamasıyla deprem bölgesinde kimsesiz kalan çocukların tarikat ve cemaatlere verildiği iddialarını bir kez daha gündeme taşıdı. Bu çok çok önemli bir iddia.
Deprem dolayısıyla eğitime verilen zorunlu ara bitti. Ders zilleri 71 ilde okul öncesi ilköğretim ve orta öğretim okullarındaki öğrenciler için çaldı.
Deprem felaketinin ardından yarı yılın başında zilin çalmasıyla okulun ilk gününde anlatılacak konu deprem öldürmez, bina öldürür sözünün içerdiği anlam olmalıdır.
Kahramanmaraş depreminin ağır yıkıma yol açtığı kentlerdeki öğrenciler bu eğitim dönemini buruk geçirecek. Deprem bölgesindeki öğrencilerin istedikleri şehirde eğitimlerine devam edebilmesi için nakil süreci başlatılmıştı. 54.882 öğrenci bu kapsamda başka illerde eğitime başladı. Bu arada Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası Eğitim Sen Genel Başkanı Nejla Kurul, deprem bölgesinde kimsesiz kalan çocukların tarikat ve cemaatlere verildiği iddialarını gündeme getirdi.
Kimi tarikat ve cemaatlerin deprem bölgesindeki çocukları aldıklarına ilişkin iddialar bulunmaktadır. Demokratik kitle örgütlerinin katılımını ve denetimini içeren katılımcı mekanizmalar oluşturularak çocukların durumu izlenmeli ve bu konu hakkında kamuoyu sıklıkla bilgilendirilmelidir.